Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bakın böyle resimler çizdim. Daha fazla e, resimleri boyayacağım. Öncelikle e, bu kadar boyadım. Bu arada göstereyim. Bunu, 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 bunu. Bunları boyayacağım. Şimdi önce bunu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım.
Arkadaşlar.
Şimdi bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde oldu. Böyle gözüküyor şimdi. Hangisi yapalım? Bunu yapalım. Da, e, diğer şeyde açıkla diğer bir önceki videomda açıklamalara bakın. E, sürpriz paket falan eğlence. E, ben yeni banyo gittiğimde. Ona bakın, yorumları açmayı unutmuşum ama bu video açacağım. Bunun altına hangilerini, hangi içerikler üretebileceğim falan, hanginizi beğeniyorsun, ben bunu boyayıp geliyorum. Bunu, bunu, bunu boyadıktan sonra geleceğim. Boyadım. Bunu, bunu, bunu kenardakileri de büyüyüp boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, part birde bu kadar yapabildim. Ee, bir burayı boyayıp e, part ikiye de görüşürüz yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde gösteriyorum hepsini. Şöyle. Bu kadar part birde. Part ikide burasını falan, üçün dördünü. E, hepinize bay bay dilerim. Beğenmeyi, yorum atmayı, bu kanala katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.